Bloomberg H T ekranlarında ekonomik görünüme hoş geldiniz. Hafta içi her gece yirmi birde olduğu gibi pazartesi gecesi itibariyle karşınızdayız. İki değerli konuğum stüdyoda. Şeref Oğuz, hoş geldin.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Abdurrahman Yıldırım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz aslında bu akşam e, öncesinde dedik ki ya şu para politikasını bir konuşalım. Yeni dönemde Merkez Bankası politikaları ne olacak, faizler nereye gidecek, ne olacak diye. Ama e, hemen kabine sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları geldi ve e, yeni bir kapanma ile karşı karşıyayız. E, dolayısıyla bunu değerlendireceğiz. E, değerli bir konuğumuz da var. TÜRES Başkanı Sayın Ramazan Bingöl de bizlerle programımızın başında. Ramazan Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Hayırlı yayınlar. Konuklarımıza da sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani stüdyodaki üstadlara ve seyircilerimize.
E, Eyvallah.
Eyvallah, sağ olun.
E, Valla lezzetli piyasa biliyorsunuz Abdurrahman Yıldırım'ın e, <laughs> Ramazan Bey lakabı. E, sağ, yani damak tadı konusunda e, ve yine Şeref Oğuz da her ikisi de
Evet.
Ya lokantaların açıldığına sevinmiştim o açıdan ama şimdi kapanıyor
üst. Evet.
Evet,
maalesef.
Şimdi yine.
bakalım etkilerini Ramazan Bey anlatsın bize bakalım.
Yeni yeni tabirle gurme, eski Osmanlı tabiriyle şikemperver.
<laughs> Peki.
Gelsin.
Şimdi e, Ramazan Bey, e, öncelikle isterseniz e, bu akşamki kararı bir değerlendirelim. Sonra değerli konukların da yine soruları varsa onu da alırız. E, şimdi son durum nedir bir kere? Biz de aramızda, yani Abdurrahman abiye ben dedim ki Ramazan'da komple kapanıyor, sadece e, uzaktan siparişle, yani paket servise dönülüyor dediğimde ya Barış olur mu öyle şey dedi. Muhtemelen olmaz dedi, değil mi? Emin emin misin diye sordu bana Ramazan'da ya da e, ha?
Yok, Ramazan öncesi dönemde.
Ramazan öncesi hala açık mı diye sordu.
Evet.
Değil mi? Şimdi nedir son durum? Herhalde e, Ramazan Bingöl e, en net e, bize tabloyu ortaya koyacak. Buyurun efendim.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben bir haftadır şöyle başlayayım. Devletimizin ilgilileriyle, ya bu karar vericilerinin birçoğuyla görüşme imkanı buldum. Ve talebimiz şuydu: ya Ramazan'da en azından iftarda açalım, sahurda açalım. Çünkü biliyorsunuz neredeyse bir seneye yakın oldu. Ciddi zararlar uğradık ve bu pandemi sürecinde en büyük sıkıntıyı çeken sektör de biziz. Ve burada iki milyon çalışan, mal ve hizmet üretenle beraber beş milyon, ailelerini falan da saydığımızda ortalama sekiz milyonluk bir aileyiz. Ve ülke ekonomisine yaptığımız katkı iki yüz milyar T L gibi bir rakam. E, mal ve hizmet üreten derken cam sileni de düşünün, masa örtüsünü yapanı da düşünün, iş elbisesi, buna benzer binlerce yan e, kolumuz var bize sadece mal ve hizmet üreten. Dolayısıyla Ramazan'da bizim e, on iki ayın sultanı, bizim için de on iki ayın verim, yani on bir ay bir yana, Ramazan bizim için bir yanaydı. O kadar ciddi ekonomik gelir e, kazanıyorduk ama maalesef ki şu andaki alınan karar şöyle. E, sadece paket yapabileceğiz. E, bugünden itibaren cumartesi pazar kapalıyız. E, Ramazan'da da e, sahurda yok, e, iftar da yok, toplu iftarlar da yasak. Dolayısıyla şu anda herkes beni <laughs> arıyor, ne olacak diye soruyor.
E, aslında Ramazan Bey, e, siz TÜRES e, Başkanı olarak ben çok net hatırlıyorum. İlk e, bu e, yeniden açılma, sınırlı açılma, sınırlı normalleşme dönemi öncesinde e, yetkililerle çok yoğun temaslar yaptınız. Ankara'ya gittiniz. E, bütün o toplantıları biz de yakından takip ettik ve hakikaten ben yani dışarıdan izleyen biri olarak yoğun bir mücadelenin sonrasında e, o e, sınırı da olsa açılma kararı gelmişti. E, ama şimdi sanki yeniden e, biraz eskiye dönülüyor gibi anlıyoruz.
Evet.
E, şimdi cumartesilerin kapanması e, söz konusu.
Maalesef.
Bir de akşam zaten yediye kadar açıktı e, restoranlar, lokantalar.
Evet.
E, ne dersiniz? Dinleyelim sizi.
Şimdi tabii ki şu cumartesi günleri açılması bize bir anlamda can suyu, bir nefes olmuştu. İş yapıyorduk. Çünkü çok ciddi ekonomik kriz yaşayan bir sektörüz. Artık bir de psikolojik olarak yıkıma uğradık. Sebebi de şu, siz de takdir edersiniz ki sanki koronanın temel yayılma noktası restoran, kafeler olduğu gibi bir algı oluştu. Hepimiz kendimizi bir suçluluk psikolojisine soktuk. Bu da onun işin katme, katmerlisi diyelim. Ee, ama yediye kadar açılması bile birçok ekonomik sıkıntımızı çözmeye başlamış idik. Ee, ama maalesef şimdi kapanmasıyla beraber geri başa sardık diyebiliriz. Ama devletimizin verdiği her karara tabii ki uyacağız. Yani buna da diyecek bir şey yok ama üzgün müyüz? Üzgünüz tabii.
Peki şunu söyleyebilir miyiz Ramazan Bey? İnşallah tabii yani bu vaka sayıları otuz bine yaklaşmıştık. Ee, bu son yeni kapanma kararıyla diyelim e, ve Ramazan'ı atlattıktan sonra bu sektör için hani benim aklımdan sanki biraz öyle geçti ama son kapanma ve son hani e, bir dişini sıkma dönemi ve Ramazan sonrası, bayram sonrasında da tamamen e, bu işin e, umarız aşılamayla da beraber e, kapanmanın sona erebileceği konusunda umutlar var mı?
Ya var ama şöyle, şimdi burada ben tüm sektörün adına konuşuyorum.
Mübalağa etmiyorum. İşte yaşanan süreci siz de biliyorsunuz. Yani e, bu süreçte TÜRES olarak restoran, lokantaların açılması için neler yaptık? Yani tazelemek açısından söylüyorum. Belki bilmeyen, duymayan varsa. Ya Sayın Cumhurbaşkanımızla, işte İç, Sayın İçişleri Bakanımızla, Sağlık Bakanımızla, Maliye Bakan Yardımcımızla, İstanbul Valimiz ve devletin birçok yetkisiyle, yetkilisiyle konuşarak bizim ekonomik değerimizi, kapatmanın bize verdiği sıkıntı, uzun sürerse neler olabileceği konusunda anlattık. Onlar da sağ olsunlar e, uygun gördüler, yediye kadar açtılar. Ama şimdi buradaki sektörün temel sıkıntısı şu oluyor. Barış Bey, siz de iyi biliyorsunuz ki, ha diyor ki mesela tamam restoran, lokanta kapandı. Otelin içindeki restoran niye açık? Yani, yani burada şöyle bir şey oluyor. Bu sefer insanlar otelin restorantına gidiyor. Dolu, onlara lafımız yok. E ama köşesindeki restoran, lokanta kapalı olunca şu soru geliyor akla. Abdurrahman Bey, siz de gayet, Oğuz Bey de gayet iyi bilir. E iyi de restoran, otelin içindeki restorantan bulaşmıyor da köşedeki restorantan mı bulaşıyor diye bir e, şey oluyor sektörde. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümet de elinden geleni sektörümüz adına yaptığına ben bizzat şahidim. E, devletin elinden geldiği kadar yardım ediyor. Sorunlarımızı dinliyor. Ama şu anda gerçekten nasıl olacak bilmiyoruz. Çünkü Ramazan ayında her işletmenin paket yapma kabiliyeti de yok. O da şöyle, bakın bunu herkes doğal olarak iftar saatinde yemeğini istiyor. Diyelim yüz tane müşteri, yüz paket. Ve ben de olsam ben de derim ki iftara on beş dakika kala gelsin, kebabım, pidem, yemeğim sıcak gelsin. Yani İstanbul trafiğinde ve yüz tane kuryeyle nasıl göndereceğiz biz bu yemeği? Bu da bu ayrı bir sıkıntı. Bunda her e, lokantacının bunu yapma kabiliyeti yok. Ya biz eğer ki keşke kapansak, kapandığımızda bayram sonrası her şey bitse bunu da çekeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Ama ben e, biraz sonra de işte belki Sayın Süleyman Bey'i arayacağım, müsait olursa göreceğim İçişleri Bakanımıza. Bu paketle ilgili netleşmeyen en azından sahura kadar e, paket servisinin açık kalması ile ilgili bir talepte bulunacağım Sayın İçişleri Bakanımızdan. E, ve sektörün şu anda bana yağmur gibi talepler gelmeye başladı WhatsApp'tan arayanlar olarak, derneğimizi arayarak. Bu talepleri tabii ki sektörümüzün rahatlaması, kurallara uyarak e, neler yapabiliriz devlete, bize ve yetkililere ileteceğim.
Evet. Şeref Oğuz.
Ramazan Bey, ben şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi bu restoranların kapanması ile virüsün yayılması arasında bir illiyet bağı var. Mesela bilim kurulu biz restoranları kapattık şu kadar azaldı. Demek ki bir aralarında bir bağ var. O yüzden restoranları kapattık diyeceğiniz bir araştırma var mı? Bilim kurulu bu kararı verirken e, bir araştırmaya dayandı ve siz bunu biliyor musunuz? Yoksa fatura e, ram, e, şeye mi kesildi, restoranlara mı kesilmiş oldu böylece?
Şeref Bey, çok doğru ve yerinde bir soru. Teşekkür ediyorum. Bununla ilgili geçen gün e, Müderrisoğlu tabii olacak, gazeteci bir arkadaşımızla da tartıştık. Hatta bununla ilgili benim bir çağrım var. Bakın e, benim Instagram sayfamdan, TÜRES'in Instagram sayfasından görebilirsiniz. Yine sizin aracılığınızla da buradan söyle, sesleniyorum. E, bu virüsün restoran, lokanta ya kafelerden yayıldığı ile ilgili bir kanıt ve belge istiyoruz biz. Ya, hakikaten nereden, neye göre sadece biz kapandığımızda bu düzeliyorsa tabii ki devletin verdiği her karara uyacağız. Ama ben henüz öyle bir belge, bir kanıt göremedim. Bana sadece işte birkaç kişi bilmem hangi bilim dergisinde böyle bir makale olduğunu arayın bulun diye birkaç ifade oldu. E biz yani ben lokantacı olarak hangi ilim ve bilim dergisini takip edeceğim da e, bizden <laughs> kaynaklandığını bulacağım. Bunu ben de görmek istiyorum. Ve bir de şu var, şu çok önemli diye düşünüyorum. Hatırlar mısınız Oğuz Bey bir ara depremle ilgili her gün bir deprem uzmanı çıkardı televizyonlara.
Evet.
Ya onda bir saat sonra deprem olacak, Marmara fayı üç gün sonra kırılacak, on gün sonra bu olacak. Hepimiz paranoyak olmuştuk depremle ilgili. Ben iyi hatırlıyorsunuz değil mi? Ben evet.
Tabii.
O zaman bir çağrıda bulunmuştum kamuoyuna. Ya bir deprem sözcüsü olsun, bir deprem konseyi kurulsun. Biz de onu dinleyelim. İlim olarak eyvallah. Şimdi aynı şey bilim kuruluyla alakalı da aynı şey var. Bir televizyonu açıyorsunuz, işte İngiliz e, mutant oldu. iki bin yirmi birde şöyle olacak, on gün sonra böyle olacak, şuradan bulaştı, maskeden oldu. Hepimiz bir garip olduk. Bununla ilgili de bir bilim kurulunun sözcüsü olup bize gerçekten en azından sektör olarak bize aydınlatması gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru.
Yani bilim kurulu hala ve hala bakın e, biz neler yaptığımızı biliyorsunuz ki sağ olsun ben hiçbir lafım yok. Sayın e, Sağlık Bakanımızla uzun uzun konuştum bunları Fahrettin Bey'le. Çok da yardımcı oldu. Ama bilim kurulunu maalesef ki bir türlü e, biz derdimizi bilim kuruluna anlatamıyoruz. Onlar da bizle bir türlü irtibata geçmiyor. Yani bir sözcüsünün olması lazım ve biz sektörü sekiz milyon çalışana bir şekilde izah etmesi lazım diye sonuçta hükümet de bilim kurulumuzun verdiği rapora göre hareket ediyor.
Evet. Abdurrahman Yıldırım.
Ya benim tabii merak ettiğim bir şey şu. Bu kapalı olur ise restoranlar, yani Ramazan'da da tamamen kapalı olursa, e, ülkemize gelen turistler var.
Kapalı olacak.
E, ve bu turistler yemek yemek istiyor. Yani hepsi de Müslüman değil, yani Orta Doğulu değil, Avrupalı gelenler de var.
Tabii.
E, bunlar karnını nerede doyuracak? Böyle bir sorunumuz var aslında. Ve ben gördüm yani turistleri. Hakikaten bazı lokantalara gidiyorlar turistler. Dolayısıyla o istedikleri, aradıkları lokantaları açık bulmak isterler. Bir böyle bir şeyimiz var. İki, e, bu pandemiden sonra acaba lokanta, restoran sayısı ne kadar azalır? Toplam sayınız kaçtır? Kaça iner? Yani üçte biri mi azalır? Dörtte biri hiç açmaz mı? Bir tahmininiz var mı?
Buyurun.
Yani şöyle yüz küsür bir restoran, irili ufaklı esnaf lokantası, yüz küsür bin restoran lokanta olduğunu biliyoruz. Bunların böyle devam ederse yüzde otuzu açılamayabilir. Çünkü işletme sermayesi ve diğer giderlerinden kiralar ve benzeri. Bir de toplumun gözünden kaçırdığı şöyle bir şey var Abdurrahman Bey. Hepimizin çoluk çocuğu var, ev kiraları var, doğalgazı var, çocuklarımızın eğitimi var. Kendi kişisel harcamalarımız var. Ya bu, bu da ayrı bir sorun. Mal sahipleri kimisi ben kiramı isterim diyor, kimi yüzde elli al diyor. Tam bir kaotik ortam oluyor. Bu turistler de ayrı bir şey tabii ki. E, restoran, lokanta, kafelerin işte kapanması direkt turistlerin gelmesini de engelliyor ülkeye. Yani adam niye gelsin buraya?
Evet, peki.
Yani belki turistik tarifeli, e, turistik belgeli lokantalar açık bırakılabilirdi, bilmiyorum yani.
O da o da bir ayrım olur belki ya. O da bir tartışma yaratırdı sanki.
E, haklısınız ama <laughs> yani otel otellerden başladık madem, ama yani e, normal değil mi?
Nasıl işte otellerde açık.
Turistik belgesi var. Bu belgenin herhalde bazı şartları da var. Bunu yerine getirmiş. O zaman bu açık kalabilirdi yani.
E, şunu sorayım son olarak e, Ramazan Bey. E, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Nisan ve Mayıs aylarında normalleşme ve ücretsiz izin uygulaması kapsamında sigorta prim desteğinden yararlanamayan lokanta ve kafe çalışanlarımızın da prim yükleri üstlenecek. Kişi başı bin beş yüz lira nakdi ödeme yapacağız diyor. Hem bu açıklama hem de yani şunu diyebiliyor muyuz sektör olarak? Siz tabii hem açılmayı e, yetkililerle konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz, geçmişte de görüştünüz, hem de sektöre verilen destekler. Yani belki sektör e, tamam eğer bu virüsün yayılması konusunda e, etkili olan e, adreslerden biri de bizsek, tamam bu konuda devlet bize, kamu bize gereken desteği versin, yeterli desteği versin. Biz de kapanırız, fedakarlığımızı yaparız ama bu süreci atlatmamız için bize de yeteri kadar destek veriliyor diyebilir misiniz? E, şu son e, kapatma sonrası verilen destekler ve e, gelinen nokta itibariyle neler söyleyebiliriz?
Şimdi bu bizim e, Taleplerimizden biriydi. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Yani S S K primlerinin alınmaması konusu çok üstünde durduğumuz bir şeydi. Niye? Paket servis yapıyor ama yine çalışanların S S K primini ödemek kalınca işletme zarar ediyor ve dönemiyordu. Niye? E çünkü burada yine bu insanın maaşını veriyorsun, belli bir kiranı ödüyor, giderin oluyor. S S K primi de ayrıyeten oluyor. Bu çok iyi bir uygulama. K D V'nin yüzde bire indirilmesi konusu çok iyi bir uygulama. Kısa çalışma ödeneği ve şimdi bin beş yüz T L hükümetimizin e, gücü bu kadar. Bu da iyi bir uygulama ama bunun harici bizim farklı taleplerimiz de olacak ki e, işletmeler işte, evet tabii bitiyor işte bin beş yüz T L e, işsizlik ödeneği verilecek.
Şimdi kısa çalışma da bitiyor Sayın Bingöl, değil mi Ramazan Bey? otuz bir Mart'ta bitiyor. Ne olacak?
Yani her e, şeye bin beş yüz T L verilecek çalışanlarımıza. E, bu da hiç yoktan e, iyidir tabii ki. Ama bu yeterli mi? Tabii ki başka taleplerimiz de olacak. Ben şimdi sizin aracılığınızla da buradan iletiyorum. E, sektörümüz taleplerini iletsin. Biz çünkü on maddelik halinde en son Maliye ve Hazine Bakan Yardımcımız Sayın Nurettin Nebati'ye sektörün taleplerini iletmiştik. Bu S S K primleri de en baştaki maddelerimizden biriydi. O çok iyi bir uygulama oldu. Ama tabii devletimizin de gücü bir yere kadar. Yani inanıyorum ki ekonomik imkanlar olsa daha çok fazla verecek. Çünkü bizzat bildiğim için söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim sektörümüze ilgisi, alakası gerçekten yoğun ve elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ve yaptığına da inanıyorum.
Peki. Ee, çok teşekkür ederiz Ramazan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ee, değerlendirmeleriniz için iyi akşamlar diliyoruz. TÜRES Başkanı sağ olun efendim.
İyi akşamlar, saygılar.
Ramazan Bingöl bizlerleydi. Biz Şeref Oğuz ve Abdurrahman Yıldırım'a devam edelim. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben